One, two, three, four.
Günaydın. Sabah çok erken kalktık. Şimdi Boğaz'ın oraya geldik. Anadolu Hisarı'ndayız. Göksu Nehri'nin kenarında. Boğaz'da kano yapacağız. E, bu sefer kuzenlerimle geldim. E, daha önce arkadaşlarımla geliyordum. Keyifli olacak. Tavsiye ederim. Deneyimlerimi birazdan sizlerle paylaşacağım. Boğaz'dan günaydın. <laughs> Arkada geliyor. Bugün yeniden Boğaz'a çıktık. Güzel bir kano yapalım diye. Güneş de yok. Hava çok güzel. Şimdi size bir ortamı göstereyim. Bence kesin gelip kano yapmanızı tavsiye ediyorum. Nedir ya? Böyle Boğaz'da da denize giren arkadaşlar var sabah sabah. Bence en güzel tadını çıkaran insanlar ya. Şurada gördüğünüz yalılar aslında işte ünlü kişilere ait. Neyse isimlerini söylemeyeyim şimdi. Ama şurada gördüğünüz bir tane ev var. O benim çok dikkatimi çekti. Bayağı eski ve hiç e, restore edilmemiş. Boğaz'da böyle kalmış. Garip bir durum yani. Şöyle yaklaşayım birazdan. Ne kadar yaklaşabiliyorum. Aynen. Her taraf böyle modernize edilmiş yalıyken burası böyle eski bir bina olarak kalmış. Açıkçası Boğaz'da kano yapmanın keyfi çok güzel. Yani ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu benim tavsiyem tabii. Yani yapacaksanız sabah erken saatte gelmek çok daha iyi oluyor. Çünkü güneş yukarıda olduğu için eğer full havada açıksa çok zorlanabiliyorsunuz. Güneş yakıyor biraz. O yüzden sabah böyle altı buçuk, yedi, sekiz gibi gelmek, dokuzu geçmese daha iyi olabilir. Bu saate dikkat etmekte yarar var.
Dilek Hanım çok profesyonel yapıyorsunuz ya. Hocam gezelim burada.
Küçük bir not ekleyeyim. Bu arada kahvenizi yanınızda bu şekilde termoslarda getirip dinlenme süresinde Boğaz'a karşı kahvenizi içebilirsiniz. Bence İstanbul'da yaşıyorsanız kesinlikle yapılması gereken ve denenmesi gereken bir şey. Acayip keyifli bir durum yani Boğaz'da kano yapmak. Bir saat sürüyor ortalama yapıyorsunuz bunu. Fiyat ücreti de şu an için dört yüz lira alınıyor. Kesinlikle bence değer. Mutlaka tadını çıkarın. Ve zaten gidiyorsunuz, şu arkada gördüğüm yerde şurada da biraz yarım saat falan dinleniyorsunuz. Yani böyle tam sohbet etme imkanınız oluyor. Bol bol da fotoğraf çekebilirsiniz bu arada. Arkadaşlar sağ olsun ona da yardımcı oluyorlar. Çok keyifli. İstanbul'un bu yönünü de keşfedin derim. Şimdi küçük bir bilgi öğrendim. Burası aslında şurası gördüğümüz yer, kanolarla çıktığımız yer Göksu Nehri. Yani Göksu Nehri'nin Boğaz'la birleştiği yer. Ee, Anadolu Hisarı'nın orada. Kanolarla oradan hareket ediyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi burada sabah bir sürü kahvaltıcı da var. Güneş tam ters açıyla geldi. Tam çıkıyor mu bilmiyorum ama şimdi birazdan çekerim. Ee, dolayısıyla gelip burada kahvaltı yapıp kanonuzu da yapabilirsiniz. Veya ilk kano yapıp sonra kahvaltı. Şimdi de Göksu Nehri'nin o bağlantı noktasına doğru biz hareket ediyoruz. Aynen şöyle gördüğünüz gibi de. Burada her yerde kahvaltıcılar var. Keyifli. Şimdi kanoyu böyle yanaştırırken size harika bir yer göstereceğim. <laughs> Gerçekten böyle bir evde yaşasam keşke dediğimiz yer yani. Şurası. Bakın hem önünde küçük bir alanı var böyle yeşillik. Hem de tam Göksu Nehri'nde ve Boğaz açılan yerde. Harika bir yer. İşte buraya yanaşıyorsunuz ve gördüğünüz gibi herkes kalabalık olarak video çekiyor, kano yapmaya çalışıyor. Biz de bitirdik kanomuzu. Şimdi kahvaltı yapmaya geçeceğiz.